Uludağ'da kış hazırlıkları tamamlandı ama pandemi gölgesinde. Peki işletmeciler ve kayak öğretmenleri pandemiyi nasıl değerlendiriyor? Beklentiler neler?
Evet, sezon açıldı sayılır aslında. Sadece kar bekliyoruz. Bunun yanı sıra tabii soru işaretleri dolu bir pandemi süreci geçiriyoruz. Aslı hayatında biz yazdan önlemlerimizi aldık. Bu güvenli sertifikayı yazlık tesislerden yaşadığı süreçten örnek alarak önlemlerimizi aldık. O sertifikayı aldık ama akabinde tabii bu sayılar, artışlar olunca kışa, Kasım aralığı denk gelince farklı bir yöne evrildi. Malumunuz yasakları yaşıyoruz. Şimdi tabii Uludağ kış otelciliğin en büyük destinasyonu. Kayak severler işte kar bekliyor, kayak bekliyor. Hafta içleri yasak yok biliyorsunuz. Daha çok hafta sonları şimdi cumadan başlıyor pazartesiye kadar. Tabii otellerin içerisindeki önlemlerin yanı sıra bir de dışarıda kayak yapabilme nasıl olur? Hep bunlar konuşuldu, gündeme geldi. Sadece Uludağ'daki otelciler değil, bütün Türkiye'deki kayak merkezindeki işletmeciler bir araya gelip bununla ilgili hem İçişleri Bakanlığı'na hem Turizm Bakanlığı'na gerekli dilekçeleri yazılarını verdiler. Çünkü yabancı turistler gelebiliyor, ülkemizde çeşitli aktivitelerde bulunabiliyor ama yerli turistler bunu istiyor, arzu ediyor. Bununla ilgili neler yapılır onlar konuşuluyor ve yakında bir açıklığa kavuşacaktır. Akabinde tabii hep bunlar soruluyor. Gelip ben burada yılbaşı kutlayabilecek miyim? Çünkü kış otelciliğinde en önemli aktivite. Bir soru işareti var. Onlar giderilecek diye düşünüyorum. Otelin içinde hem mesafe hem misafirin kaygı duyduğu her türlü önlemler herkes aldı. Diğer türlü bizden istenen sertifika gereği, güvenlik sertifika gereği istenen örneğin izolasyon odaları. Yatak kapasitesi olarak çok büyük bir tesisiz biz. 6 adet izolasyon odası oluşturduk. Otel odası içerisinde günlük kullanımlık hem havlular hem buklet malzemeleri ilgili kullan at şeklinde malzemeleri de oluşturduk. Yani kısacası biz özetle her türlü önlem aldık. Sadece kanun gereği, yasak gereği yapılacak, aşılacak şeyler var. Düzeltecek otelcilerin beklediği durumlar var. Onları bekliyoruz biz.
Türkiye Kayak ve Snowboard Öğretmenler Dernek Başkanıyım. 300 tane üyemiz var. Bir işletmeci olarak da tek kullanımlık mekaniklerde farklı ürünler şu an imal edilmektedir. Onları kullanacağız. Önlemini aldık. Yani eldivenleri tek kullanımlık gibi değil, kendine ait olacak şahısların. Ama kasklar içerisine farklı bir aksesuar kullanılarak tek kullanımlıklar şu an üretilmekte ve biz bunlar üzerinde şu an çalışma yapmaktayız. Bunu aktif bir hale getireceğiz. Yine kayak ayakkabılarının içine eskiden bizim deyimimizle mes derdik. Onun gibi bir kumaştan yapılmış olan tek kullanımlık ürünler kullanacağız. Bu anlamda önlemlerimizi almış bulunmaktayız. Çünkü kış turizmi geri bir daha önümüze getirememiz. İlk kez yaşanmamış gibi yaşıyoruz. Bunun için de biz gerek esnaf olarak gerek eğitmenler olarak bu anlamda tedbirler almaktayız ve önümüzdeki hafta içerisinde bir çalıştay yapacağız eğitmenler olarak. Nasıl bir yol izleyeceğiz? Dünya Kayak Öğretmenler Birliği'ne biz üyeyiz. Onlarla da bu anlamda bilgi alışverişindeyiz. Onların yapmış olduğu uygulamaları baz alacağız. Kendiliğimizden, kendi insanımızı, ülkemizi düşünerekten nasıl bir tedbir, nasıl bir uygulama sağlayabileceğiz? Bu çalışmaları el birliğiyle yapmak zorundayız, yapacağız. Ki yerel yönetim zaten bu anlamda bayağı bir yol almış durumda. Otelciler bu anlamda bir Kayseri Erciyes, Erzurum, Palandöken, Kars, Sarıkamış, Bolu, Kartalkaya gibi kış turizminde ciddi bölgelerle bu anlamda bilgi alışverişinde ve Turizm Bakanlığımıza da bu anlamda bir talebimiz olacak ve dilekçelerimizi yazmış durumdayız. Bu önlemleri sağladığımızı ve bizim için o biraz önce bahsettiğiniz 4 günlük kısıtlama gerçekten kış turizminde bizi vuracaktır. Ama burada tabii ki hiç kimse önce sağlığımız önemli. En tedbirli bir şekilde nasıl aşarız, nasıl yol alırız? Her beyinden, her kafadan bilgi alıyoruz. Uzmanlardan bilgi alıyoruz. Sanırım yılbaşına kadar bu önlemi almış olacağız. Zaten sezonda ayın 17'si ile 20'si civarında açılmış olacak. Umarım hepimiz için hayırlı bir sezon olacak diye düşünüyoruz.